İyi akşamlar sevgili dostlar. Dünkü yayınımızda sizlere söylemiş olduğum Cusan, Çuhadaroğlu Metal Sanayi bugün endeksin BIST yüz sıfır elli iki, BIST otuz sıfır altmış üç eksi olmasına rağmen bugün tavan oldu hisse. Dünkü söylediğim gibi. Şimdi arkadaşlar bunun için söylüyorum. Bir beş yüz bin liralık hisse almış olsaydınız bugün veya almış iseniz elli bin lira net nakit elinize para geçmişti bugün. Yani beş yüz bin liranız bugün beş yüz elli bin lira. Şu saat itibariyle beş yüz elli bin lira, elli bin lira bir günde kazancınız olmuş oldu. Dün size bahsetmiş olduğum mevzu da buydu. Faize girmeyin, şirketlere yatırım yapın, ülkemizin fabrikalarına yatırım yapın dememin sebebi buydu. Çok iyi bir müşterisiniz. Banka ile iyi çalışıyorsunuz. Bankacı tanıdığınız var. otuz iki gün valörlü sizin beş yüz bin liranızı bağladığı zaman otuz iki gün sonra size ödeyeceği para on beş ila on sekiz bin T L. Bak on sekiz bin T L'yi yukarı geçmez. yüzde kırk beş ile kırk yedi arası bugün faizler. Zaten Merkez Bankası indirim yaptı faizlerde. Şimdi onu da alamazsınız. elli bin lirayı otuz iki gün valörlüde on sekiz bin lira aldığınızı farz edin. Fakat bugün sizin otuz iki bin lira ekstradan kazancınız var. Niçin otuz iki günde beklemiyorsunuz? Paraya ihtiyacınız varsa bugün sattığınız zaman iki gün sonra da para elinizde. Demek istediğim dün anlattığım konunun bugün realitesini görüyorum. Gerçekleştiğini görüyorum. Benim size tavsiyem bizim arkadaşlarımızı, bu vatan evlatlarını, ülkesini sevenleri borsaya davet etmek, borsadaki hisseleri alımını sağlamak. Tabii bunu alımını sağlarken de şimdi bana bir soru gelmiş. Demiş ki işte evi köyü sattım, arabayı sattım, dokuz milyona şu hisseyi aldım. YouTube'da bu var. Bakarsanız göreceksiniz. Bu tip oyunlara gelmeyin. Bu hisse yükselecek, bu hisse bomba olacak, bu hisse tavan tavan gidecek. Bunlar sizi manipüle etmek için o hisselere çekerek sizin cebinizdeki parayı kılçıksız almak içindir. Siz ben burada yaptığım yorumları da değerlendirin. Bakın, edin, araştırın. Bundan sonra karar verin. Dün de size bunun izahını yaptım. Bundan dolayı siz evi köyü satıp bu işlere girmeyin. Mevcut paranızı dolara, euroya bağlayıp Avrupa ve Amerika'ya kredi vereceğinize borsada hisse senedi alarak ülkemizin insanlarına, ülkemizin fabrikalarına kredi verin. Karşılığını da alın. Fazlasıyla alın. Yani bu biz ne kadar borsaya, kendi şirketlerimize yatırım yaparsak hem ülkemizin ekonomisi düzelecek, hem kendi ekonomimiz düzelecek, hem de kan emici asalakların, bankaların girdabına veyahut da herhangi bir baskısına maruz kalmayacağız. Bir arkadaşım da bana demiş konut sertifikası, emlak konutun güzel bir iş.
Neden güzel bir iş? Hükümeti tebrik ediyorum ama yarım bir iş. Sebebine gelince işte Bahçeşehir'de bir proje yapılıyor. Oranın sertifikasını alıyorsunuz yedi elli dokuz T L'den. Tabii bunu metrekare bazında ortaklık yapabiliyorsunuz. İki kişi bir daire alıp kiraya verip ortaklaşa parasını da alabiliyorsunuz. Bunu yapmalarının sebebi çok güzel oldu dememin sebebini de hemen bir parantez olarak açıyorum. İzmir'de Büyükşehir Belediyesi biliyorsunuz iki bin on bir yılında başlamış olduğu projeyi on dört yıldır hala bitirememiş. Bir tane kadın diyor ki ben iki bin on bir yılında bekardım, evlendim, iki bin yirmi beşe geldik, on iki yaşında çocuğum var, hala ortada bir şey yok. Bakın hükümeti eleştirenlere de buradan söylüyorum. Yanlış. altı Şubat depreminde biliyorsunuz, Allah bir daha ülkemizin başına vermesin, on binlerce can kaybımız oldu. Bu bizim ekonomimize de zarar, kendi içimize de zarar. Ama hükümet ne yaptı? üç yılda, dört yılda eskisinden çok daha dayanıklı modern evler yaparak insanlara verdi. dört yılda karşılıksız. Ya sen bir tane daireyi İzmir'de kooperatifte sekiz buçuk milyon T L'ye insanlara satıyorsun, ortada daire yok. İnsanların oturabileceği ev yok. Bundan dolayı sertifikayı hükümet gayet güzel, başarılı bir şekilde ortaya koydu. Ama o sertifikanın atıyorum yedi elli dokuzdan piyasaya sürdüğü zaman, tabii bu borsanın yükselişiyle de o sertifikalar da yükseliyor. Diğer bir banka faizi gibi girmiş olduğunuz ödemeler size ağırlık vermiyor. yedi elli dokuzdan alıyorsunuz, metrekare bazında biriktiriyorsunuz. Bu biriktirdiğinizi belli bir yerde, Bahçeşehir'de olan konutlardan size veriyor. Bizim temennimiz bu sertifikaları atıyorum yüz metrekare biriktirip ülkenin istediği yerinden, vatandaşın istediği yerden daire alabilmesi. İlla belli bir kesimden daire alınmaması. Ben bunu öneriyorum. İnşallah sonucu da gerçekleşir. İyi olur. Hiç olmazsa bu tip üçkağıtçı dolandırıcılardan ülkemiz kurtulmuş olur. Devlet ve S P K'nın kontrolünde olan bir iş olduğu için burada insanların hiçbir zaman zararı yok. Aksine kârı var. Bunu da belirtmek istedim. Şimdi sizlere yarın olabilecek olan şahsi fikrim olarak hisse önereceğim. Şimdi burada Özyaşar, Tel ve Galvaniz var. Yarın bu iyi gidecek. Bunu takip edin. İş girişim sermayesiyle Panorama Gayrimenkul de bugün kırdı aşağı yönünü. Tabii ben burada tavsiye etmemin sebebi aşağı yönden alıp biraz daha fazla kar edebilmek ertesi güne. Cusan hissesini satanlar Özyaşar alabilir. Özyaşar'ı yarın öğleden sonra yüksek rakamdan satarak da gene iş girişim sermayesiyle Panorama Gayrimenkul'den de alım yaparak buradan da kazanç, ekstra kazanç elde edebilirler. Şu anda bir program yazıyorum ben. Onu da zaten şimdi göreceksiniz. Videoya koyacağım. Bu programda günde Sabahtan öğlene kadar veya öğle sonrasına kadar tavan olacak hisseyi alacaksınız. Onu sattıktan sonra öğleden sonra akşam üzerine kadar olacak tavan hisseyi göreceksiniz. Onu da alacaksınız. yüzde on değil de yüzde yirmi ya yüzde yirmi beş kar elde etmek için size bunları açıklayacağım. YouTube'da abone sayımızın yükselmesi gerekiyor. Sizler kazanırken bizler de kazanmamız gerekiyor. Bildirim zilini açmanız gerekiyor ve videoları paylaşmanız gerekiyor. Biz YouTube platformunda bazı işlemler yapabilmemiz için abone sayımızın yüksek olması gerekiyor. Bize destek verirseniz, bize verdiğiniz destek kadar biz size fazlasını vereceğiz. Bunu söylemek istiyorum. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yarın herkesin kazancı bol olsun. Herkes sağlıklı, sıhhatli olsun. Ülkesine sahip olsun. İyi akşamlar.